Kurabiyelerimizi şöyle dizdik. Şimdi hemen fırınımıza gönderelim arkadaşlar. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Sümeyye'deyiz arkadaşlar. Çayın yanına şöyle kurabiye yapıp yiyecek inşallah hayırlısıyla. Burada malzemelerimizden şöyle yarım çay bardağı sütümüz var, ılık sütümüz ılık. Mayamız var, mayamızı bir çay kaşığı kullanacak. Toz şekerimiz var. Burada hemen şöyle bir yemek kaşığı toz şekerimizi dökelim. Hemen mayamızı da şöyle gördüğünüz gibi bir çay kaşığı şeker, şeyimiz, sütümüz. Bunu güzelce karıştırıp alttan şekerimizi eritelim.
Şekerin erimesi mi lazım?
Hı hı. Şeker eridi. Zaten sütümüz ılık ya.
Hmm, tamam.
Hemen şöyle üzerini kapatıp mayamız biraz kabarsın. Şöyle mayamızı bir karıştırdık. Şimdi geri kalan malzemelerimizden yumurtamız var iki tane. Onu ilave ettik. Burada yüz elli gram tereyağımız var. Eritilmiş. Onu da ilave ettik. Şöyle tekrardan bir daha karıştıralım. Şöyle bir tane vanilyamız var arkadaşlar. Vanilya şekerimizi onu da döktüm. Bir cimcik de elimizin ucuyla parmağımızla az bir tuz atacağım. Bu yeterli. Şimdi üç su bardağı unumuz var yanımızda. Bir miktarını ayıralım. Geri kalanı kontrollü bir şekilde dökecek. Şimdi bu hamurumuzu bir yoğuralım.
Hamurumuz gördüğünüz gibi kendini topladı ama bu hamur biraz cıvık. Geri kalan unumuzu dediğim gibi şöyle kontrollü bir şekilde dökerek, çok da sert olmayacak arkadaşlar. Belki de üç su bardağı unun hepsini almayacak. Çünkü yumurtanın büyüklüğünde bile değişebiliyor un miktarı.
Evet, benim yumurtalarım küçüktü.
Aynen. Şöyle unumuzun hepsini kullandık arkadaşlar. Tam kıvam oldu. Biraz cıvık gibi geldi elime. O yüzden tamamı üç su bardağı unun tamamını kullandım. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatıp yarım saat dinlendirelim. Hamurumuz şöyle dinlendi. Şöyle tekrardan üzerinden bir daha geçelim arkadaşlar. Tepsimizi kenara aldık. Tabi tezgahımızın üstünü sildik güzelce. Şimdi hamurumuzu şöyle oklavamızla açalım. Kare bir şekilde açalım arkadaşlar. Hamurumuzu şöyle kare şekilde açtık arkadaşlar. Toz şekerimizi ben kaşık yardımıyla değil de elimle daha çok seviyorum. Çünkü her tarafını aynı şekilde serpiştiriyorum şöyle. Yeterli. Hemen hamurumuzu bu tarafa doğru katlayalım, bize doğru. Tekrardan oklava yardımıyla biraz daha inceltelim.
Şöyle inceltmiş olduğumuz hamurumuzu tekrardan şöyle yarım tarafını arkadaşlar şekeri ekleyelim. <laughs> Şu an Sümeyye'nin evindeyiz. Asaf konuşmaya çalışıyor bizimle. Hemen hamurumuzun öbür tarafını kare bir şekilde katlayalım. Önce el yardımıyla şöyle. Şimdi tekrardan oklavamızla
Açacağız.
hı hı, büyüteceğiz. Daha e, arasına daha şey koyup tekrardan şeker koyacak. Şimdi hamurumuza iki kat koyduk. Şu an dört kat oldu ters çevirdiğimiz için arkadaşlar. Tekrardan şöyle yarısına, aha, çok tuttum oraya, şöyle elimle dağıttım, her tarafı aynı olsun. Hamurumuzu yine kendimize doğru çekelim. Her şeker arasında gördüğünüz gibi kurabiyemiz böyle kat kat olacak. Önce elimizle şöyle bir açalım, sonra oklava yardımıyla tekrardan büyüteceğim. Şöyle hamurumuzu son şeker arkadaşlar. Bundan sonra kapatıp kesme işlemine geçecek. Yine çok kolay hem de çok lezzetli.
Kolay bir tarif.
Bizim köyün tadı şeyine de benziyor, sinisine. Kuru şeker, böyle şeker döktüm ben bizim köyün şeylerine benzetiyorum. Tatlısına. Şimdi hamurumuzu son kapatışımız bu. Bundan sonra şeklini verip kesme işlemine geçecek. Çok az bir şey açacağım. Şimdi şöyle biraz inceltelim. Şu şekilde hamurumuzu incelttik. Tekrardan üzerine bu son katı şeker üzerinde kalacak. Böyle serpiştirip elimizle de bastıralım arkadaşlar. Şu şekil. Yeterli. Şimdi kesme işlemine başlayalım. Şimdi şöyle şöyle bir aparatımız var. Bundan kesecek arkadaşlar. Önce ortadan ikiye bölelim.
Şu kısımlarını da azar azar çıkartalım. Şimdi tekrardan hamurumuzu şöyle kenarlarından ince ince çıkartıyor. Şimdi şöyle ince şekilde keselim. Çubuk kurabiyeler gibi olacak. Kurabiyelerimizi kestik. İlk etapta şu yaptıklarımızı alalım. Katalarını göstereyim arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Tepsimize dizelim.
Aralarında şeker olduğu için kat kat oldular.
Hı hı. Piştiğinde de böyle çok güzel oluyor. Şimdi geri kalanı da keselim aynı ebatlıkta.
Bunu daha ince yaptın sanki.
Benim zaten elim ayarı hiç yok. Hamur yumaklandı hep annem büyük küçük annem diye kızar diye bana. <laughs> Bir büyük bir küçük. Ölçmüyor ya. Göz kararı böyle oluyor işte.
Evet.
Bu da kenardan çıkar arkadaşlar. Bunu da çıkarttım. Bakın bir tane daha ince çıktı. Bunlar şöyle bir dursun. Şunları tepside geri kalanı da dizelim. Ondan sonra fırınımızı açtık. Kaç derece yaptın Sumuş? Fırına hiç bakmadım ben.
yüz seksen.
yüz seksen derecede kurabiyelerimiz pişecek. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle bir tanesini göstereyim katlarımızı. Biraz sıcak, daha soğuyunca daha güzel kıtır kıtır olacak. Şöyle ara katlarımızı da gösterelim.
Dur bir dakika odaklayalım. Hı.
Gerçekten çok güzel oldular. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Nereden yazarsanız, yerinizi belirtirseniz sevinirim değerli takipçilerim.
Hangi illerden?
Aynen.
Plakanısını yazsın yeter.
Ha?
Plakalarını yazsınlar, anlarız.
Evet. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.